Geçirdin mi?
Kışın benim kaynım Malatya'dan geldi. Dedi ki ben böyle bir tohum getirmişim. Acaba burada eksek olur mu falan. İşte ben de dedim bana ver. Ben de evde saksıda ektim. Ocağın sonlarındaydı ektim. Mart başına kadar çıktılar. 5 taneydi ama 2 tane kaldı. Mayıs'ın ortasında bahçemizi ektik. O zaman bu kadardı. İşte deneme amaçlı biz getirdik. Burada ekmeye başladık. Hani olurlar mı? Yani güneşte, havada şey olur mu diye ektik buraya. Daha tam olgunlaşmamışlar ama şu ana kadar yani bakmışız. Sonucunu güzel görürsek, onu güzel olgunlaşırsa tohumunu alıp hem biz kendimiz ekeceğiz hem başkalarına vereceğiz. Bir hastalıklara da iyi geliyormuş. Kansere ve şekere iyi geliyormuş. Yüksekova bölgesinde ilk defa ben bunu ektim. Burada da hiç bir yerde yok şu an. Hakkari, Yüksekova bölgelerde hiçbir şey, bir yerde bulunmayan bir domatesdir. İşte ben de ektim. İnşallah güzel olur. Sonu da gelir. Biz de yaparız, ticaretini de yaparız. Yetkililer de bize yardım etse bu konuda yani iyi olur. Onların yardımlarını da bekliyoruz.